Hem Rizeli ve Artvinli kardeşlerimiz hem de bizler bölgemizde yaşanan afetler sebebiyle buruk bir bayram geçiriyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şiddetli yağışla birlikte selin vurduğu Artvin ve Rize'de incelemelerde bulunmak üzere bölgeye gitti. Erdoğan Güneysu'da cuma namazı sonrası halka hitap etti.
Gerek AFAD, gerekse Sosyal Yardımlaşma Vakfımız vasıtasıyla selden zarar gören kardeşlerimize kira, taşınma ve diğer ihtiyaçlarıyla ilgili gereken yardımlar yapılmaya başlanmıştır. Bu kapsamda acil ihtiyaçlar için ilimize tahsis edilen on sekiz milyon liralık kaynaktan toplam üç milyon lirası vatandaşlarımıza ulaştırılmıştır.
Rize ve Artvin'de selin yaralarını sarmak için bütün kurumların seferber edildiğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rize'de sel felaketinden etkilenenler için beş yüz elli konut inşa edeceğiz dedi.
TOKİ Başkanlığı'yla selden en çok etkilenen dört ilçede proje çalışmalarını başlattık. Köylerde altında ahırı deposu, üzerinde konutu bulunan yöresel köy evlerimizi, merkezde ise zemin artı üç dört katı geçmeyecek konutlarımızı inşa edeceğiz. İlk etapta Rize genelinde on beş Temmuz'daki sel felaketinden etkilenen ve afet riski altındaki yapılar için toplam beş yüz elli konut inşa edeceğiz. Yine köylerimizde altında ahırı olan elli adet köy evi yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında bir de çağrıda bulundu.
Dikey mimari yerine yatay mimariyi teşvik ederek şehirlerimize nefes aldırdık. Ne olur şurada, şu yamaçlarda beş kat, on kat binaları yapmayın. Görüyorsunuz bu çaylıklar azot gübresiyle beraber toprağı ne yapıyor? Eritiyor, eritiyor. Ve o bir balçağa dönüşüyor. O balçağa dönüştükten sonra da o binalar her an kaymayla karşı karşıya kalıyor.
Konuşmasının ardından sel bölgelerinde incelemelerde bulunan Erdoğan son durum hakkında bilgi aldı.
Yani aslında ağaç olsa bak ağaç olan yerlerde o kadar şey yok. Ama bu yağmur suları buna etkileniyor tabii. Bu aralarda.